Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Beren.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Beren'le zor kelimeler yapacağız.
Kelimeler yapacağız burada.
<laughs> Şimdi başlıyoruz.
Şimdi başlayalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Söylüyorum o zaman.
Söyle.
Şezlong.
Zeylon.
Şezlong.
Çeslon.
Tamam. Çatlak.
Çatlak.
Kuaför.
Karfer.
Soğan.
Soğan.
Klastrofobik.
Klorofobik.
Steteskop.
Teleskop.
Dinozor.
Dinozor.
Karnabahar.
Karnabahar.
Greyfurt.
Greyfurt.
Brokoli.
Brokoli.
Kaju.
Kaju.
Alışveriş merkezi.
Alışveriş merkezi.
Biberon.
Biberon.
Kırtasiye.
Kırtasiye.
Bir şey daha soracağım, tamam mı? Şimdi ben sana soracağım, sen onunla ne yapıldığını söyleyeceksin, tamam mı? Bak kameraya. Buraya buraya. Şimdi soruyorum. Kırmızı ne? Kırmızıyla ne yapılır?
Bir
Ne boyanır?
Kitap.
Kitap mı boyanır?
Evet.
Tabakla ne yapılır?
Yenir yemek.
Yemek mi yenir?
Evet, domates, peynir, zeytin.
Peki biberonla ne yapılır?
İçilir. Süt.
Peki bebekle ne yapılır?
Oynanır. Bir de bakınır.
Bakılır mı?
Bir de uyutur.
Uyutulur mu?
Bir de ağzını büyütlerini. Bak yukarı kaldırdım.
Evet.
Sonra?
Bir şey daha sorayım sonra bitsin, tamam mı?
Sonra.
Peki telefonla ne yapılır?
Bakın oynanır. Bakınır.
Tabletle ne yapılır?
Oynanır.
O zaman bay bay yap arkadaşlara.
Eğlenir.
Başka bir video daha çekelim sonra, olur mu?
Bay bay.
Buraya bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
El salla. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like unutmayın.
Görüşürüz.
Bay bay.